Bitlis'te 59 dönüm alanda sahipsiz sokak hayvanları için geçici bakım evi ve doğal yaşam alanı oluşturuldu. İdari bina, mama üretim ünitesi, ameliyathane, karantina bölgeleri, kulübeler, doğal yaşam alanları ve çeşitli ünitelerin yer aldığı bakım evi sahipsiz sokak hayvanlarına ev sahipliği yapıyor. İl Özel İdaresi tarafından gerekli işlemlerin yapıldığı merkeze Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ile Tarım ve Orman Müdürlüğü arazi tahsisiyle destek oldu.
Doğa Koruma Milli Parklar Bölge Müdürlüğümüz, efendim Tarım Müdürlüğümüz, Tarım Orman Müdürlüğümüz, Vali Yardımcılarımız hep birlikte, arkadaşlarımızla birlikte bu alanı Orman Bölge Müdürlüğü'nden tahsisini alarak doğal yaşam alanı ve hayvan bakım evi olarak hizmete sunduk.
60 dönümlük alan sahip olduğu donanımlarıyla dikkat çekiyor.
Hayvanlar yakalandıktan sonra buraya getiriliyor. Karantina merkezinde bir hastalığı olup olmadığına dair incelemeler yapılıyor. Daha sonra bir rahatsızlığı varsa burada veterinerlerimiz tedavisini yapıyor. Onun dışında kısırlaştırma işlemleri tabii ki yapılıyor. 20-25 civarında işletmeyle, yurtlarla anlaşma yaptık. Onlardan atık yemekleri alıyoruz, topluyoruz ayrı bir ekibimiz ve oluşturduğumuz burada mama makinesi ünitesiyle bunları köpek mamasına dönüştürüyoruz ve burada bu köpeklere bu mamalar veriliyor.
Vali Karakaya yapılan çalışmayla hem hayvanların hem de vatandaşların güvenliğinin esas alındığını ifade etti.
Köpeklerin de biz esenliğini düşünmek zorundayız. Bunlar da candır, bize emanettir. Ama şehirlerimizin güvenliği için, huzur için ve esenliği için de bu sokak hayvanlarının güvenli alanlarda tutulması gerekiyor. Bu barınakların da işte uygun şekilde işletilmesi için belediyelerimize gerekli yönlendirmeleri yapıyoruz, talimatları veriyoruz.
Karakaya, belediyelerle de barınakların kapasitelerini geliştirmeleri noktasında gerekli yazışmaların yapıldığını söyledi.
Belediyelerin de barınakları var malumunuz. Belediyelerin barınaklarının tabii kapasitesi düşük. Biraz artırmaları, yani yeterli seviyeye getirmeleri için onlara da gerekli yazışmaları yaptık. Şu ana kadar yaklaşık belediyelerle birlikte 1100-1200'e yakın köpek toplanmış durumda. Bunun 900'ü falan bizde.
Vali Karakaya hem sahipsiz hayvanların uygun şekilde barınması hem de vatandaşların güvenliği için atılan adımların önemli olduğuna işaret etti.
İç dış parazit olduğu için bağışıklık sistemi düşük. Serum bağlamak zorunda kaldık.